Evet arkadaşlar. Evet. Biz çıktık. Hazırlandık. Şimdi dışarıya çıkıyoruz değil mi? Ablayı alacağız anneanneden. Evet, ablayı anneanneden alacağız. Gezmeye gideceğiz. Evet. Evet, çok sıkıldık artık, gezmek istiyoruz ya. Bir anda o kadar çok ağlamaya başladı ki arabaya koyduğumda. Bak hala biraz huzursuz. Bir de güneş geldi yüzüne. Delirdi iyice. Hızlıca şeye gidiyorum. Annemlere gidiyorum onları almaya. Oradan direkt sanırım Barış Kafe'ye gideceğiz. Belediyenin yeri. Bakalım neler olacak. Ay, ay çok sıcakmış. Yanlış mı giyindik, ne yaptık? Kat kat şurada da giydirdim kendim gibi. Allah. Biraz yanlış giymiş olabilir ama serinleyecek yani sonuçta Kasım'a girdik. 1 Kasım bugün yani. Serinleyecek hava sonuçta canım. Bir saate zaten serinler diye düşünüyorum. Allah. Durucum da orada harap oldu. Minik burada. Duru annem de harap oldu çocuklar. İşte. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Tamam oğlum, geldik çocuğum. Sen ablanın rujuyla mı oynuyorsun ya? Ablanın rujuyla mı oynuyorsun? Artık oyalayacak başka bir şey bulamadım yani. Duru'nun rujunu almıştım yanıma. Onu getirdim mecburen. Durmuyor çocuk. Kuşum. Evet, geldik sonunda. Çok şükür. Bağırtı, kütürtü, patırtı. Bir ara acaba kucağımda mı götürsem diye düşünmedim değil de. Ben koltuğu bayağı bir çekiyorum. Boyum kısa olduğu için. Sıkışırız diye düşündüm. Onu da göze alamadım. Neyse ki susturdum, bir şekilde gelebildik şuraya kadar. Allah'tan yakın mesafe. Motor geçti. Heh. Şimdi birazdan annemler inecek aşağıya. Duru Hanım giyinecek. Ondan sonra Barış Kafe'ye gidiyoruz. Orada da biraz çekebilirsem çekerim. Çok sevdiğim bir ablam var. Emine ablam canım. Eğer izin verirse, müsaade ederse onu da çekerim. Çok hoş bir bayandır kendisi. Uzun süredir plan yapıyoruz görüşmek için, bir türlü kısmet olmadı. Bugün inşallah görüşeceğiz. Bir aksilik olmazsa. Şimdilik böyle. Bekliyoruz hala. Hala gelen giden yok arkadaşlar. Ama onlar bizi çok bekledi oğlum şimdi. Onlar da haklı. <laughs> Biz de hazırlanana kadar doyuyor, giydir. Demedi hakla derken onlar da bayağı beklediler canım şimdi yani. Değil mi? Bayağı beklediler. <laughs> Canım. Canımsın. Oh, uçuyor kendine uçuyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hava bir serinliyor, bir güneş açıyor, anlamadım. İşte Kasım yani böyle olması lazım zaten. Normali bu. Çocuğum mahvoldu beklerken durun. Allah, güneşe de bakamıyoruz tabii ki de.
Beklemek zor. Söyler miyim bilmem hamburger.
Ama acıktım.
<laughs> Biz geldik arkadaşlar.
Niye götürmedin?
Dur bakalım Duru. Mızlama be. Aa, şu güzel ortamda mızlanılır mı? İşte Barış Kafe dediğimiz yer burası. Hem oyun alanı var çocuklara göre. Şimdi en güzel kısmına geliyorum. Ve hemen dibimizde deniz var arkadaşlar. Teyzem. Aa, teyzemler derken teyzem geldi. Teyzemler deniz kıyısına gitmişlerdi. Biz de sandalyeleri kaptık geldik. Çünkü kafe kısmı hınca hınç dolu, yer yoktu. Şöyle buraya konuşlanacağız. Duru, mızlamazsan çok güzel olacak. Anne.
Hayır.
Selamünaleyküm.
Cebime.
Aleykümselam.
Acıkanlar Kulübü.
Ağlıyorsun.
Semuş nerede?
Neden?
Acıktım.
Sema teyzem de oralarda bir yerlerde olmalı. Acıkmış kuşum.
Annem hiçbir şey getirmedi.
Ay, annesi getirmemiş hiçbir şey.
Tamam yavrum. Aa.
Ben o beslenmenin içinde bir şey var.
Aa, kıyamam. Normalde Duru'nun beslenmesi ya.
Biraz otur, giderken bir şeyler ye.
Bebeğe bir şeyler koydum kendi zannetti yavrum. Ah ah.
Acıktım ama.
Tamam tamam, bir şey söyleriz şimdi şuradan alırız. Çok güzel ama sen biraz bence oynamana bak, biraz daha acık. Ondan sonra yeriz beraber.
Hadi ye birazcık. 2-3 tane ye.
Evet arkadaşlar, Duru Hanım'ın birazcık moralini düzeltmek üzere deniz kıyısına doğru gidiyoruz. Aynı zamanda geçen haftalarda öğretmeni kedi maması hediye etmişti size, değil mi?
Hı hı.
Ya Duru'cum. <laughs>
Anne hani kedi bulacaktık? Bu tarafta olmaz, bu tarafta.
Bulacağız. Değil mi? Gel o tarafa gidelim o zaman. Böyle bir arka planda deniz manzaramız var. Nasıl göstereyim? Işık patlıyor. Birazdan orayı da gösteririm. Şimdi şanslı bir kedi arıyoruz ki bu mamayı ona hediye edebilelim diye.
Anne bir gel.
Ay gitme oraya kuşum.
Bak.
Evet, kıyıya vurmuş şeyler çok fena.
Çok güzel anne.
Yosunlar, pislikler hepsi kıyıya vurmuş.
Anne deniz aşırı güzel.
Gösterebiliyor muyum? Deniz çok güzel gerçekten Duru. Çanakkale zaten efsane. Efsane. Ha, şuradan göstereyim. Evet bak oldu şimdi ışık. Böyle. Çok güzel. Hemen oturduğumuz yerde şurası zaten. Güzel oldu böyle. Hadi gel Semuş'un yanına da gidelim.
Güzel.
Sema teyzemin.
Hayır.
Orada işte kedi bakacağız. Bence şu çimenlik yerlere gidelim.
Kedi yok.
Duru, çimenlik yerlerde kedi olma ihtimali daha yüksek.
Tamam gel. Gel. Teyzem hiç gözükmedi. Yoksa bizi bırakmaz.
Neden gözükmeyelim, yakalar mı bize? Daha çok da köpek var buralarda kız. Acaba köpek yiyemiyor mu bu mamadan ya? İlla kedilere mi veremem?
Yiyemiyor. Öğretmen dedi ki köpekleri vermeyin, alerji yapar.
Aa, Allah muhafaza o zaman. Köpeklere hiç göstermeden kedileri buluyoruz.
Şu parka gidelim. Parkta olabilir.
Bakalım parkta bilemiyorum. Bak sen var ya ne fenasın Duru. Ama bahane yapıp beni öbür parka götürtmeye çalışıyor. Işık çok ters oldu.
Hayır.
Ha.
Ben bahane yapmıyorum.
Öyle yapıyorsun şu an.
Kedi bulmak için ben oraya gidince
Bak bisiklet yolundan gidiyoruz. Şimdi ezileceğiz. Kenara kay. Öyle şu tarafta kaldı.
kediyi besleriz.
Bu alan gerçekten çok güzel. Yazın da böyle eğlenceler, bir şeyler, canlı müzikler oluyor.
Anne.
Güzel gerçekten.
Anne.
Belediyenin yeri. Efendim yavrum.
Sana bir şey diyeceğim. Eğer orada eğer kedi bulursak besleriz, sonra ben biraz oynarım.
Evet. Bilmiyorum artık. Bak şimdi birazdan benim arkadaşım gelecek. Ona eşlik etmem gerekiyor. Ben çağırdım, davet ettim çünkü. Tamam mı?
Ha, adı ne?
Emine.
Seni tanımadığım bir Emine. Eğer soracaksan yaşlı değil.
Yaşlı mı?
Çok tatlı.
Tatlı mı? Beni sever mi?
Çok sever. Kızlara bayılır.
Ne?
Evet.
Kız çocuklara.
Biz bir kediyi bulalım. Ben tekrardan açacağım. Bulamadık henüz.
Kedi yok arkadaşlar.
Evet, şöyle de göstereyim. Şöyle yol boyunca geldik biz şimdi. Yalnız çok garip değil mi, değil mi Duru?
Hı hı.
Kedi yok.
Hı
Bizim evin orada olsa şu an doluydu. Doluydu yani. Yanlış yer seçtim herhalde ben. Mama için. Ama bence gene de Duru bu mamayı bir kedi hak etmiş ve nasibi yani. Çünkü ben bunu haftalardır saklıyorum.
hı.
Bir türlü kısmet olmadı bir kediye hediye etmek. Mutlaka o şanslı kediyi bulacağımızı düşünüyorum. Sen?
Hı hı. Ben de.
<laughs> Burası da başka bir alandaki parkımız. Burayı da beğeniyorum ben. Çok güzel.
Ama kedi yok.
Yapay çim yapmaları çok iyi olmuş. Öbür türlü toz toprak oluyor. Çok kötü oluyor.
Gel.
Geliyorum hayatımda burada parkın içinde kedi olacağını hiç sanmıyorum. Yoktur yani. Gel bebeğim.
Ha, o zaman çıkalım gel.
Gel. Şuradan başka yere bakalım.
Anne koskocaman şeyde neden buraya gidiyoruz?
Kedi bulmaya gidiyoruz işte.
Ha.
Gerçekten kedi yok ya. Bence nerede vardır biliyor musun kedi?
Kocaman nerede?
Biz yanlış yere geldik bak.
Nereye? Nerede?
Oturduğumuz kafe var ya.
Ha?
İç tarafa doğru hani yemek yapılan yer var ya, kafe kısmı.
Aa.
Orada ben kediler görüyordum. Kokuya geliyorlardı.
Yürü yürü Allah kahretsin.
Yemek piştiği için. Yürü yürü. Ters geldik. Ay şuraya bakar mısınız ya?
Gel gel. Gerçekten.
İşte bak Çanakkale böyle bir yer. Çok güzel ya. Özgür bir kere. Özgür, çok şükür Rabbime.
Anne denizin kenarından gidelim.
Herkes dilediği gibi bak. Ay bak dur bir şeyler mi satıyorlar kız orada, ne yapıyorlar? Ay yazık.
Ne satıyorlar?
Yazık derken tatlı yani. Dur ezileceksin dur. Bak orada bir şeyler satıyorlar bence. Çocuklar. Böyle bak gel deniz kıyısından gidelim gösterelim hem de. Çok güzel ya.
Anne deniz çok iyi.
Çok güzel anneciğim, çok güzel yavrum. Harika. Hadi sen önden git biraz anlat bize. Hı.
Evet arkadaşlar, buranın manzarası çok iyi ve şu an gidiyorum. Buralarda en çok
Arkana da dikkat et de bir yandan.
nerede kedi olduğunu unutmuşuz. Gelmediğimiz için okulum olduğu için unutmuşuz arkadaşlar.
Dur gel böyle, gel böyle.
O yüzden şimdi kedinin olduğu yere gidiyoruz.
Hadi bakalım. Bulacağız ya, güveniyorum.
Anne bir gel.
Geleyim anneciğim. Bak bisiklet yoluna çok dikkat ediyorsun. Zırt diye geçiyorlar. Ben korkuyorum. Çok hızlı gidiyorlar çünkü. Bak şuradan direkt kafe bölümüne sızalım bence. Orada biz kedi buluruz. İnşallah yani.
Koşuyorum anne geri geri.
Haydi koş. İşte hemen burası deniz. Burası da oturduğumuz alan. Çok iyi. Burası aslında Yeni Kordon diye geçiyor. Yeni Kordon devamı. Yani şu gördüğünüz arka yoldan daha da ileriye gittiğinizde yol boyu Yeni Kordon olarak adlandırılıyor.
Güzel Çanakkale'miz çok şükür. Seviyorum. İyi ki buradayım. Burada yaşıyorum. Her şehir kendine güzel, özel tabii ki. İnsan büyüdüğü ya da doğduğu şehri daha çok sever tabii ki. Ama ben bence burada büyümesem de severdim yani burayı. Mesela Fethiye de öyle benim için. Bak orada büyümedim. Orada yaşamadım ama bir kere tatile gitmem yetti yani Fethiye'ye aşık olmam için ve orada yaşamak istemek için. Kız kedi yok. Allah. Hadi bakalım.
Kahvenin Arkadaşlar, arkadaşlar kahve yerinin o kahve yerinin o tarafa gidince hoşça.
Bulacağız şimdi. Kafenin orada. Kahve değil kafe. Bak mesela bu köpek maması olsaydı şurada minnak minnak köpekler vardı. Verirdik. Allah tut tut mamayı. Ha. Hadi bakalım. Hadi bak gidiyormuş, sev anneciğim. Kedi bulamadık ama köpek bulduk.
Isırmaz ısırmaz o, yalar sadece elini.
Hadi ama cesaret et.
Anne sen yap değil, sen yap.
Cesaret et ama. Ben yapayım. Hadi ısırırsa beni ısırsın. Bismillah ısırmaz değil mi?
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biraz Allah.
Biz markete gidiyoruz. Sonra geri geleceğiz.
Gel.
Sonra Simba'yı gezdirmeye giderim ben o zaman.
Gel. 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 Bak bak bir şey yapmıyor. Gördün mü Duru? Bak bak. Gördün mü? Bak sevdi. Bak önce kokluyor. Bak önce kokluyor. Heh. Ben de çok korkmadığımdan değil de.
Yalattır anne.
Elimi mi yalattırayım?
Evet.
Ama geliyor bak o kendi seviyor zaten yavrum. Aa sen korkuyorsun o zaman sevme.
O da çok tatlı biliyor musun? Şurada şeyde çok güzel oynadı ya ama.
Güliz Hanım seni çekmezsem olmaz. Güliz Hanım benim hastaneden arkadaşım. Nasıl bebeğim? Görüşmeyle. Hayat nasıl gidiyor?
Sen bunları nerede paylaşıyorsun?
Ha?
Nerede paylaşacaksın sen bunları?
Vallahi söylemem.
Benim paylaşma.
İzlerse Gürkan abi.
Efendim canım.
Gürkan abi paylaşabilirim. Bak bak. Köpek orada.
Ve köpeğimiz Simba.
Simba mı?
Evet.
Ay, hadi sev ama dur. Bak işleri var. Çok tatlı ama gerçekten. Kız bu. Gel. Gel. Bak yalıyor işte. Bak bir şey yapmıyor. Gördün mü anne?
Anne.
Bak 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 bak.
Anne. Ama çok aniden
Aniden yapacak tabii hayvan o anne. Simba. Ne bak neyse bak bak. Ya ısırırsa beni Allah nereye gittin? Isırırsa beni ısırmaz mı? Dur aşk olsun ya. Ama sev bak gidecekler hayatım. Sevmiyorsun.
Buradayız sevince bir yere gitmiyor.
Zaman kaybediyorsun. Ha.
Ecrin götürecek de o seviyor diye bıraktı.
Hadi kızım sev.
Cookie. Cookie.
Allah orada da o da çok tatlı.
Simba Cookie nerede Cookie bak.
Ay çok
Cookie'yi
Cookie.
şekersin.
Gel.
sevelim anne.
Aa.
Bak bak orada bak.
Çok tatlılar. Bak. Ama korkacak bir şey yok bir tane.
Korkuyorum. Simba'yı çeksin.
Ha?
Simba'yı çeksin.
Ama onlar oynuyorlar arkadaşlar onlar.
Cookie'yi sevmiyor.
Ha?
Cookie'yi sevmiyor.
İkisini de sevemiyorsun ama teknik olarak.
Cookie.
Sevemiyorsun hayatım, sev işte. Bak bir şey söyleyeceğim. Isıracak olsa demez ısırmıyor diye. Isırmıyor demek ki. Bir problem yok bence. Onlar şimdi nasıl böyle arkadaşını görünce sen heyecanlanıyorsun öyle ya davranıyorlar şu anda.
Cookie. Normalde hiçbir şey yapmaz o.
Ya, yapmıyormuş bak zaten birbirlerine.
4-5 aylık sıramaz.
Hayatım birbirlerine de yapmıyorlar zaten. Yapsa önce kendilerine yaparlar.
Cookie. Ben de zaten sahibi değilim. Arkadaşım Gel.
Gel diyor. Bak yaparsın. Bak gördün mü? Sevdin, gördün mü? Hadi bir sev onu da öyle gel. Hadi sev, sev de gel. Hadi cesaret et. Ya sen ama ne tosun bir şeysin ya. Ne tokalak bir şeysin sen ya. He? Gel. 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 O arkadaşını bekliyor vallahi. O da oldu mu sonunda? Çok şükür. Sevdirdi mi sonunda?
Ama hala koklatamıyorum. Koklamasına gerek yok, şu an
Sev canım, sadece yeter o kadar. Allah, kedi değil ama köpek bol bulduk maşallah. Çok tatlılar. Aferin kızıma.
Aynen.
<laughs> Uyudun, uyandın, neler oldu, nereye geldin sen? Nereye geldin sen? Ha? Denizlere mi geldin, manzaralara mı geldin, pikniklere mi geldin? Nereye geldin hayatım? Ah seni yiyeceğim. Mutlu musun ya? Evde evde nereye kadar sıkıldı benim oğlum ya? Evet. Bulduk şanslı kedileri. Sonunda akşam oldu ama bulduk. Gel. Dök. Ya dur yavaş yavaş annem. Ha, korkma tamam mı? Ha. Hadi bakalım gel. Gel sen de ona da ver. Ona da ver. Hadi ikisi de şanslıymış bu. Ama bu kız bunlar istemiyor. Bunlar tok. Ha. Dök dök yesinler anneciğim. Bari nereden bulacağız bir de artık bulamayız kedi falan. Tamam. Ay bak çok da güzelmiştir o. Senin şansın mıydı bu?
Seveyim anne.
Senin şansın mıydı? Duru. Peki korkmadan sevmen? Ha? Korkmadan sevmen peki?
Aşkım canımsın ya.
Ya ama yemek yerken rahatsız edilmez Duru. Bir de bir şey yapar Allah muhafaza. Ben çok korkuyorum. Öyle yapma. Tamam yesin yesin. Yalnız öbürü rızkını resmen tepti ve gitti siyah olan. Aferin sana. Sana aferin. Harikasın. Çok şükür Duru ya. Bulduk sonunda mamayı verecek bir kedi. Ah seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Nasıl yer? Bak bak. Bak nasıl yer? Bak bak. Aferin sana be. Hadi ye bakalım. Başkaları da gelir belki Duru. Hadi inşallah. Bak şurada var ya siyah kedi bak. Resmen o istemedi mamayı ve gitti. Onun karnı tok demek ki o doyurmuş gelmiş o. Ama bu şükürler olsun. Bu da bayağı besili gözüküyordur. Ay, <laughs> yerdekileri alma o bulur anneciğim. Bence artık rahatsız etmeyelim Duru. Yesin güzelce. Elleme ya. Aa, Duru'ya da bak yerden alıp oraya koy. Anneciğim ellerin ama ya. Ama bak sen yaptığın için yemiyordur. Rahatsız ediyorsun. Tamam. Aa Duru hamile. İnanmıyorum.
Aşkım aşkım.
Gel gel. Elleme dedim ama sana. Gel. Gel.
Gel. Gel. Ya dur, inanmıyorum. Hamile kediyi seçmişiz. Çak. Ya.
Doyurduk onları.
Gel artık gel, yaklaşma. Onları mama zannetti. Kıyamam. Onlar mama değil, bu mama. Hadi biz kaçalım, o şey yapsın, yesin rahat rahat. <gasps> İnanmıyorum ya. Almayacağım mamanı. Vallahi almayacağım mamanı. O kadar şanslıyız ki. Hamile bir kediye nasip oldu. Bak koca parkta. Şu koca parkta bir tane bile kedi bulamamıştık az önce. Duru bağırdı. Anne kedi kedi kedi. Önce siyah kediyi gördük. Yok yani onun kısmeti değilmiş. Ama bir baktık ki bu hamiş. Bu hamiş çıktı karşımıza. Tam yapmayacağım bir şey. Hayır sen ye. Bu hamiş çıktı karşımıza bebeleriyle. Çok iyi oldu. Çok mutlu oldum şu anda. Hadi ye bakalım rahat rahat. O kadar da şiş ki karnı. Kim bilir kaç tane var içeride. Allah'ım. Sağlıklı doğru inşallah. Hadi bakalım. Biz Çanakkale'ler olarak gerçekten çok hayvan severizdir. Yani şey için söylemiyorum. Ciddi anlamda her yerde barınak, işte kedi evi vesaire. Ay zor yürüyor. Kıyamam, senin doğumun yaklaşmış hayatım. <gasps> Sokaklarda gezme böyle. Kendine bir yer bul, doğur. Tamam geliyorum Duru'cum. Duru da bak ekstra çekiyorum diye sinirlendi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, Emine ablamız geldi. Benim bebeğim çok güzel. Bayılıyorum onun enerjisine, her şeyine. Kendisi maşallah hem babaanne hem anne ama çıtır gibi maşallah.
Aman Allah.
Çok seviyorum gerçekten. Uzun zamandır da görüşemiyorduk. Bir sürü telaşlar, yazlar, mazlar girdi aralara.
Düğün yap.
Düğün yaptılar evet. Artık barıştık. Nasıl gidiyor hayat şekerim? Güzel, çok güzel. Duru da kameramanımız.
Evet.
Yaklaş biraz bakalım. Güzelliğimiz gözüksün.
Ve biz seviyoruz.
Oh, direkt fokusladı.
Aynen.
Yükseldi evet, birazcık hırsızlanmaya başladı bebiş.
Hı hı. Yükselimiz var, urazımız var.
Evet, onun da Uraz diye torunu var. Çok çok tatlı, çok yakışıklı bir çocuk.
Evet. Tatlılar.
Gerçekten. Manzara peki Çanakkale'nin abla.
Oh,
Anne kapatayım mı?
Annem gel biz çekelim. Çocuk sıkıldı tabii ki hayaliyle.
gel aşkım.
Ben seni devam ediyorum çekmeye hayatım. <gasps> Nasıl çekmeyeyim ama?
Ne istersin bebeğim?
Ama nasıl çekmeyeyim ama şu hale bak.
Ne istersin bebeğim?
Bak ya. Çok güzelsin vallahi ya. Enerji gerçekten.
Sonra kıskananlar çatlamasın.
Çatlasın ayol çatlasın. Neresi çatlıyorsa çatlasın patlasın. Şu manzaraya bakın.
Manzara zaten.
Ay Çanakkale şurada dur yolcumuz.
Evet.
İleride ay efsane ya. Ama her şeyler de buraya çökmüş pislikler. Ama şu manzara görülmeye değer. İşte bak Çanakkale'nin bu güzelliğini seviyorum abla.
Manzara süper. Ben de
Hemen her yer yürüyüş mesafesi ya da hemen 5 dakikada oradasın.
kesinlikle.
Başka yerde şimdi biz böyle bir yer görmek için herhalde delirdik ve saatlerce varamazdık yani gideceğimiz yere.
Hemen bir hava al, açık hava. Mis. Yok. Yok. Maalesef.
Vallahi çok güzel. Çanakkale'yi ben de seviyorum bu anlamda. Süper. Hava biraz esmeye başladı ama değil mi artık?
Bir de kıymetini bilsek.
Bilsek, bilsek evet. Ama genel olarak iyi ya diğer yerlere göre Çanakkale.
Tabii tabii. Çok.
İnsanlar gene bir tık medeni yani, çağdaş en azından.
Eh, biraz.
Özgür düşünceli diyelim, diyelim, diyelim.
Birazcık diyelim. Aynen diyelim.
Diyelim. Başka yerlerde görüyoruz, neler izliyoruz.
Aynen.
Harika, biz birazcık muhabbeti çıtlatalım.
Evet.
Orası ne? Aa, evet.
Gemimiz de geliyor baksana kocaman.
Çok güzel. Harika.
Yakınlaştır onu.
Çok güzel gözüküyor. Bir de gece geçen gemiler oluyor ya.
Harika.
Of of of.
Of evet.
Annemin evinden gözüküyor. Onlar çok net. Ben de manzara yok hayatım. <laughs> Annem de olduğum zaman denk geliyor böyle.
Aa, çok güzel.
Harika oluyorlar. Biz birazcık sohbet, muhabbet.
Evet, biraz dedikodu.
<laughs> Emine ablacığım çekime gitti. Ama çekilmeyecek gibi mi ya? Şuraya bakar mısınız ya? Tam gün batımı oldu. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Duru'cum da farklı bir parka geldik. O burada oynuyor. Az önce gösterdiğim parka. Böyle. İşte şuranın devamı. Diğer sahil tarafı Yeni Kordon diye geçiyor. Burası devamı oluyor. Çok güzel gözükmüyor mu manzara? Efsane ya. Efsane, çok güzel gözüküyor. İnşallah size de öyle yansır. Benim gördüğüm gibi çok güzel gözüküyor. Şurada bir gemimiz var kocaman. Çok güzel. Gel bakalım biraz yakınlaşalım. Duru eğer çıldırmazsa beni göremeyip. İnşallah oynuyor orada. Beni göremezse de ağlar. 2 saniye kaçalım bakalım. Heh. Aa, da geldi müzikleriyle. Çok güzel. Çekilmeyecek gibi değil ya. Şuraya bakar mısınız? Ah ah, Çanakkale'm Çanakkale'm. Çok güzel gerçekten. Efsane güzel. Ay anne diyen Duru zannettim ya. Çok güzel değil mi? Dayanamadım. Ay çok güzel manzara. Hii, renklere bak. Çok güzel.
Rengarenk.
Yoo, çok tatlı. Bayıldım. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Ah, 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 şuraya bak. Harika.